Çok denk düşen bir sözüyle başlamak istiyorum. Diyor ki Einstein, ahmaklığın en büyük kanıtı aynı şeyi defalarca yapıp farklı sonuçlar beklemektir.
Bugün meclis kürsüsünde konuşan bazı isimler var. Bu isimler halkı temsil ettiğini söylüyor. Ama aslında kim adına konuştukları her cümlelerinde belli oluyor. Kürsüden Apo'ya selam olsun diyenleri duyduk. PKK'nın taleplerini doğrudan meclis tutanaklarına sokanları gördük. Peki bu insanlar nasıl oluyor da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, yani bu milletin kalbinde rahat rahat konuşabiliyor? Cevabı basit. Onlara zırh verdiler. Dokunulmazlık zırhı, yargılanamıyorlar, eleştirilemiyorlar. Hatta medyada konuşulmaları bile sansürleniyor.
Merhaba vekilim.
Merhaba, merhabalar.
Merhaba. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bir açıklama vardı biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Onunla ilgili bir açıklama yapacağız.
Şimdi vekilim, siz de biliyorsunuz 15 Temmuz'dan beridir bu ilde yasaklama var. 15
Soruyorum sana, bugün dağda eline silah alıp devlete kurşun sıkanla, şehirde meclis kürsüsünde Apo'ya selam gönderen arasında ne fark kaldı?